Herkese merhaba. Bugün bilindiği gibi Dilan Polat, Engin Polat ve Sezgin Polat'ın Banu Parlak'ın iş yerinin kurşunlanmasıyla ilgili olarak Küçükçekmece 3. Asliye Ceza Mahkemesi'nde duruşma vardı. Duruşma saat 10.30'da başladı. Duruşmaya önce tutuklu sanıkların getirilmesi istedi hakim. Ve bu kapsamda da duruşma salonuna önde Sezgin Polat, arkada Engin Polat, en arkada da Dilan Polat geliyordu. İki isim duruşma salonundan içeri girdi. Ardından Dilan Polat duruşma salonundan birkaç adım attı. Tam hakimin önünde birdenbire yere yığıldı. İki yanında infaz koruma memurları vardı. Kadın infaz koruma memurları bulunuyordu. İki kadın da Dilan Polat'ı kollarından tutup kaldırmaya çalıştılar. Ama o kadar bitkin ve düşkün bir halde ki Dilan Polat'ı iki görevli de kaldıramadı. Hemen orada su getirdiler. Aynı şekilde hakim hemen doktorun getirilmesine talimatını verdi. Ve yine dediğimiz gibi Dilan Polat'ı da bir tarafta sandalyede oturulmasını istedi. Ama o esnada yaklaşık bir 5-6 dakika Dilan Polat'ı yerden kaldıramadılar. Yığıldığı yerden kaldıramadılar. O esnada duruşma salonunun içine Banu Parlak girmişti. Banu Parlak da Dilan'ı gördüğünde Dilan'a doğru koştu, gitti ve onu yerden kaldırmak istedi. Fakat doğal olarak ki oradaki infaz koruma memurları izin vermedi. Çünkü tutukluya dışarıdan hiç kimsenin müdahale etmesini, dokunmasını istemiyorlardı. Oradaki görevleri gereği sadece ve sadece doktorlar tarafından müdahale edebilirdi. Yine infaz koruma memurları tarafından orada bir müdahalesi söz konusu olabilirdi. Banu Parlak'ın da oradan uzaklaştırılmasıyla birlikte Dilan Polat yerde bulunduğu esnada biraz yüksek sesle, hatta mahkeme salonu dışına duyulacak bir şekilde Allah'ım hiçbir suçum yok, sen görüyorsun, Allah'ım hiçbir suçum yok diye ısrarla bu kelimeleri tekrarladı ve sonrasında da bir sandalyeye oturtuldu. Dediğim gibi bunlar yaklaşık bir 6-7 dakika, maksimum 10 dakika olan bir durumdu ve sonrasında doktorun gelmesiyle birlikte Dilan Polat duruşma salonundan çıkartıldı. Hemen o esnada hakim, yani 3. Asliye Ceza Mahkemesi hakimi bir ara karar verdi. Ara kararla birlikte Dilan Polat'ın duruşmaya katılamayacağını, duruşmadan çıkartıldığını, hakimin kararıyla çıkartıldığı tutanaklara girmiş oldu. Tutanakta hemen gösterebilirim. Hani buradaki bir tutanaktır. Birazdan sizlere bunları anlatacağım. Duruşma salonunda neler oldu, neler bitti. Bunların hepsini anlatıyor olacağım. Ama Dilan Polat'ın yere yığılması, o ilk bölümler önemliydi. O yüzden sizlere hızlı bir şekilde bu girizgahı yapmak istedim. Ve dediğim gibi doktorun da gelmesiyle birlikte Dilan Polat geldiği gibi ilk müdahalesinin ardından cezaevi aracına konularak Marmara Kapalı Cezaevine gönderilmiş oldu. Hemen tabii gördüğüm Dilan Polat'tan size biraz bahsetmek istiyorum. Dilan Polat çok kilo vermişti. Ben ilk Dilan Polat'ı duruşma salonuna girerken arkadan hani gördüm. Yani öncesinde önümden geçti ve sonrasında da arkadan gördüm. O esnasında Dilan Polat yürürken zorluk çekiyordu. Ayaklarını yere sürükleye sürükleye yürüdüğünü belirtmem gerekiyor ve baya bir kilo verdiğini de yine söylemek zorundayım. Çünkü gördüğüm tablo bu şekildeydi. Siyah bir pantolon, beyaz da bir gömlek Giymişti. Duruşma salonuna o şekilde katılacaktı ama dediğimiz gibi az önce de açıkladığım nedenlerden dolayı yere yığılmasıyla birlikte mahkeme başkanı hakim cezaevine gönderilmesine karar verdi. Engin tamamen siyahlara bürünmüştü. Siyah elbise, yani daha doğrusu siyah gömlek ve pantolon giymişti. Aynı şekilde babası da Sezgin Polat da siyah bir kot pantolon ve siyah bir gömlek vardı. Üzerinde de hafiften ya böyle bir mont gibi vardı. Onu da belirtebilirim. Yine Engin Polat'ın durumunu belki merak edenler olabilir. Sakallarını biraz uzatmıştı ve Dilan Polat'a göre baktığımız zaman da tabii ki durumu daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da anlatmamda fayda var diye ya da merak edenler için bunu da söylemiş olayım. Diyerek yavaş yavaş notlarıma geçeceğim. Duruşma salonunda bayağı bir not aldığım için bu ara ara cep telefonuna da bakarak onlardan size bahsediyor olacağım. Şimdi gelelim Dilan Polat'ın çıkmasıyla birlikte duruşma başladı. Ama duruşma başlarken doğal olarak ki hemen Banu Parlak dosyasına gelindi. Yani şöyle ki dosyasına gelindi diyeceğim. Bilindiği gibi Banu Parlak ilk duruşmadan sonra dilekçesini vererek Dilan Polatlar, Engin Polat ve Sezgin Polat'la ilgili olarak şikayetini geri çekmişti. Bu sebepten dolayı şikayetini geri çektiği için duruşmaya katılmalarına gerek olmadığını, artık onlara söz vermeyeceğini hakim belirtti. Artık dedi siz dedi bu dosyanın dedi tarafı değilsiniz, mağdursunuz ama bu anlamda şikayetinizi geri çektiğiniz için size söz vermeyeceğim. İsterseniz çıkabilirsiniz diye söyledi. Ama hem Banu Parlak hem de avukatı duruşma salonuna bulunacaklarını ve duruşmayı takip edeceklerini belirttiler ve böylece de duruşma başlamış oldu. Şimdi duruşma başlarken çok ilginç bir anekdotla başladı diyebilirim. Çünkü mahkemeye gönderilmiş olan bir dilekçe vardı ve doğal olarak da hakim o dilekçeyi okudu. O dilekçe dosyaya girdiğini böyle bir belirtti. O dosya kapsamında da ifade veren kişinin Gültekin Alan olduğunu da belirtmekte fayda var. Şimdi Gültekin Alan denilen hani kişi bir takım iddialarda bulunuyordu. Özellikle o iddialar kısmına hani gelecek olursak mahkemeye sunduğu dilekçesinde paralar benim, o kara paraların sahibi benim, Ayhan Bora Kaplan ve Barış Boyun 15 Temmuz kahramanlarıdır. Onlar da bana çalışıyorlar. Banu Parlak'ın iş yerini Daltonlar çetesine ben kurşunlattım diye bunları yazıyor. Dilekçe okunurken orada bütün herkes bir şaşkınlık içinde olduğunu söyleyebiliriz. Hani hem uzaktan bağlanan sanıklar için söylüyorum, eylemi gerçekleştiren sanıklar için söylüyorum. Onların bir şaşkınlığı vardı. Hem de hem Engin Polat'ın hem de Sezgin Polat'ın bir şaşkınlığı vardı. Doğal olarak ben de bu Gültekin Alan kimdir diye merak ettiğimde bunu sadece internet üzerinden yaptığım araştırma için söylüyorum. O kişi midir değil midir onu bilmiyorum. Gültekin Alan ismini isim benzerliği yoksa diye söylüyorum. Özgecan Aslan'ın katili minibüs şoförüyle babası cezaevindeyken vuran kişi olarak biliniyor. Eğer bu kişi aynı kişi ise diye söylerim. Ama bu dosyaya niçin dilekçe gönderdi? Hangi gerekçeyle dosya gönderdi? Bu gönderdiği dilekçede hangi gerekçelerle bunları söyledi? Bu kapsamda elinde delil var mıydı? Bunların hiçbiri yoktu. Bunu niçin söylüyorum? Bu dosyada daha öncesinde Emirhan Dönmez isimli bir cezaevindeki kişi de, Dönerler Çetesi'nin lideri olarak görünen kişi de daha öncesinden şöyle bir beyanı vardı. Dosyaya tanık olarak girmişti. Fakat iddianamede yer almamıştı. Emirhan Döner de daha öncesinde yine 5 milyon dolar karşılığında Engin Polat'la anlaştıklarını söylüyordu.
Dilan Polat'la anlaştıklarını söylüyordu. Banu Parlak'ın iş yerinin vurulması söz konusunda. Fakat daha sonrasında sözde Engin Polat demiş ki biz bu iş yapacak daha ucuza birilerini bulduk, gerek yok diye söylediğini iddia ediyordu. Fakat bu iddiasını destekleyecek elinde hiçbir delil yoktu. İkili arasında hiçbir telefon trafiği yoktu. Bir araya geldiklerini gösteren herhangi bir emarede söz konusu değildi. O yüzden de savcılık iddianameyi hazırlarken bu iddiaları görmezden geldi. Çünkü dediğimiz gibi altını doldurulamayan iddialar olduğunu belirtebiliriz. Şimdi Gültekin Alan'ın ifadesine, yani sunmuş olduğu dilekçesine baktığımız zaman da sadece bir dilekçeydi. O dilekçenin de içini dolduran herhangi bir şey var mı yok mu? Doğal olarak mahkemeye de sunmuş değildi. Sunamadığı için de doğal olarak ki mahkeme bu anlamda nasıl bir karar vereceğini önümüzdeki günlerde görüyor olacağız. Fakat Gültekin Alan'ın o dediğimiz gibi ifadesini verdiğinde, ifadesinde hep böyle 15 Temmuz kahramanlığından, oradaki isimlerden, Ayhan Bora Kaplan'dan, Barış Boyun'dan, onların ne kadar vatansever bir kişi olduğundan böyle bir bahsediyordu. Ama dosyaya dair herhangi bir delil sunmuş değildi. Doğal olarak mahkeme dilekçeyi okuduktan sonrasında bütün sanıklara bu kişiyi tanıyıp tanımadıklarını sordu ve bu anlamda da Engin Polat, ben dilekçesini okuduğunuz şahsı tanımıyorum, ne demek istediğini de anlamadım dedi. Yine aynı şekilde sanık Sezgin Polat da ben de şahsı tanımıyorum, dilekçesi hakkında malumatım yoktur diye kayıtlara girdi. Ben de bu kayıtlardan okuyorum. Yine dediğimiz gibi diğer tutuklulara da baktığım zaman da hiç kimse tanımadıklarını söyledi. Yani ısrarla üstüne basa basa bu kişiyi tanımadıklarını beyan ettiklerini söyleyelim. Ve duruşma bu dilekçeden sonra asıl tanığa geldi. Çünkü bu dosyanın tek bir tanığı vardı. O tanığın ismi de Halil İbrahim Kalkan'dı. Halil İbrahim Kalkan'la Polat ailesi aslında uzun zamandır kendi aralarında bir husumetleri söz konusu. Çünkü daha öncesinden de Polat ailesi Halil İbrahim Kalkan'la ilgili olarak suç duyurularında bulunmuş ve bazı yargılamalar neticesinde Halil İbrahim Kalkan'a ceza aldırtmışlardı. Aynı şekilde de Halil İbrahim Kalkan, Sezgin Polat, Engin Polat ve Dilan Polat'tan da şikayetçi olmuştu ve hatta İstanbul Adliyesi'nde de bazı dosyaları da karşılıklı olarak görülmeye devam ediyordu. Şimdi bu kapsamda Halil İbrahim Kalkan bu dosyanın tek tanığıydı. Yani bu tek tanığı mutlaka dinlenmesi gerekiyordu. O yüzden de Halil İbrahim Kalkan duruşma salonuna geldi. Önce kimlik bilgileri falan okundu. Kimlik bilgilerinden sonra da Halil İbrahim Kalkan ifadesini, tanık olarak ifadesini verdi. Yine duruşma zaptından size okuyacağım. Sezgin Polat, Engin Polat ve Dilan Polat'ı tanıdığını, diğerlerini tanımadığını, Polat Soy isimli sanıkların kendisini vurdurmaları nedeniyle husumetli olduğunu beyan etmesi nedeniyle takdiren yeminsiz olarak iddianame okunup olaya ilişkin bilgi ve görgüsünün kaydedilmesine geçildi. Polat Soy isimli kişiler başka kişilerle birlikte beni vurdurttular. Aramızda husumet vardır. Polat isimli şahıstan Banu Parlak isimli kişiyle geçmişte husumetlerin olduğunu biliyorum. Onların vurdurttuğunu düşünüyorum.
Elimde maddi delil yoktur. Bunun yanında Daltonlar çetesi olarak anlatılan bana sorduğunuz örgütü bilmiyorum. İsmi geçen şahısları da tanımıyorum. Bilal Yaman isimli şahsı da tanımıyorum. Benim Banu Parlak'ın iş yerinin kurşunlanmasıyla ilgili maddi bilgim yoktur. Ayrıca bana birinin söylediği de yoktur. Ben kendi kanaatimle söylüyorum. Benim olayımdan sonra üzerime gelince ve bu olay olunca da bu kanaati edindim. Takdir sizindir diye beyanını sundu. Tabii dosyanın daha ayrıntılarına girecek olursak başka durumlar daha oldu. Özellikle hakim tanık Halil İbrahim Kalkan'ı şu soruları sordu. İşte az önce bahsetmiş olduğum size Gültekin Alan'ı tanıyor musunuz? Emirhan Döner'i tanıyor musun? Barış Boyun'u tanıyor musun? Daltonlar çetesini tanıyor musun diye bunların bütün hepsini sordu. Ve yine dediğimiz gibi tanık bunların hiçbirini tanımadığını belirtti. Sadece bu dosyada Sezgin Polat'ı, Dilan Polat'ı ve Engin Polat'ı tanıdığını söyledi. O da beni vurdurdukları için diye de tanıdığını altını çize çize belirtti. Tabii sonrasında da şöyle bir şey oldu. Yine duruşmanın ayrıntılarına yani girecek olursak Halil İbrahim Kalkan ısrarla 500 bin Türk lirasından bahsetti. Özellikle Sezgin Polat'a vermiş olduğu 10 yıl önceki borçtan bahsetti. Ben dedi Sezgin Polat'a 10 yıl önce dedi borç vermiştim dedi. 500 bin lira dedi. O borcu dedi bir türlü dedi tahsilatını yapamadım, alamadım dedi. Borcumu dedi alamıyorum diye söyledi. Fakat aynı şekilde de sanık avukatları bu kişiyi tanımadıklarını, hiçbir şekilde irtibat kurmadıklarını, bilmediklerini altını basa basa söylediklerini söyleyebiliriz. Tabii bu esnada hemen Engin Polat söz aldı. 10 yıldır babamı tanıdığını söylüyor. Bir telefon konuşması veya mesajı var mı diye sorulmasını istedi. Burada Engin Polat, yani sanıklar tanığa birebir soru soramıyor. Sormak istedikleri soruyu hakime söylüyorlar. Hakim ancak tanığa soru sorabiliyor. Burada da olan oydu. Engin'in bu söylemiş olduğu soruyu hakime söyledi. Hakim de sordu ve tanık da şöyle cevap verdi. Eski kullanmış olduğum telefon numarasıyla çok defa kendisiyle görüştüm. Hatta benim ailemi de tanırlar diye Sezgin Polat'la aralarındaki diyaloğu anlatıyordu. Bu kez avukatı devreye girdi Sezgin Polat'ın. Madem dedi bu kadar dedi birbirinizi dedi tanıyorsunuz dedi ve 500 bin lira gibi bir borç veriyorsunuz dedi 2017 yılında dedi. 500 bin lira çok büyük bir para dedi o zaman için diye. Peki niçin dedi bir eviniz yok dedi, arabanız yok dedi. 2017 yılında üzerinize kayıtlı ev ve araba var mıydı diye sorulduğunda da tanık üzerime kayıtlı araba ve ev yoktu diye söyledi. Sonrasında Sezgin Polat söz aldı. Yine hakime sorulması için tanığa bir soru yöneltti. O da dedi ki beni kaç yıldır tanıyor? Ben 2017'de bu işi yapmıyordum. Benim kaç kardeşim var mesela ve hatta benim bir uzvumda, yani vücudumda bir eksiklik var mı Diye bu sorunun sorulmasını istedi. Madem dedi beni bu kadar dedi çok dedi tanıyor dedi. O zaman dedi bu soruları bilmesi gerekir diye sordu. Ve sonrasında tanık hakimin soruyu sorması birlikte cevap verdi. 10 seneye yakın zamandır tanıyorum. Ne iş yaptığını söyledim. Evlerin aşağısında market vardı. Hatta dünürlerinin kahvesi vardı diye söyledi. Sonra da tanık kürsüden indirildi ve duruşma salonundan çıkartıldı. Hemen akabinde Sezgin Polat mahkemeye yönelik söz aldı. Tanığın beyanlarına yönelik söylemek istediklerim var diye söyledi. Ben bu insanı ömrü hayatımda görmedim. Benim bir parmağım eksik. Hemen sol elini kaldırdı ve sol elinde de parmağının birinin eksik olduğunu orijinalde ben de gördüm elini kaldırdığı için ve rahatlıkla görülebilecek bir yerdeydi. Bir sol parmağında eksiklik vardı. Onu gösterdi. Benim bir parmağım eksik, beni tanıyor olsa bunu söyler. O dönem paraya ihtiyacım yoktu. Kendi işimi yapıyordum. İnsanların gözüne baka baka burada tanık yalan söyledi diye söyledi. Yine aynı şekilde Engin Polat tanığın beyanlarının üzerine ayağa kalktı, söz aldı mahkemeye yönelik. Bu adamı ilk kez burada gördük. Benim şubelerime musallat olmuş birisi, maddi delili yok. Biz bundan şikayetçi olduk, ceza aldı diye söyledi. Diğer tutuklu sanıklar da tanığı tanımadıklarını söyleyerek beyanlarını kabul etmediklerini belirttiler. Ve sonrasında dediğimiz gibi duruşma en kritik noktası buydu. Şunun için en kritik noktası buydu diye söyleyeceğim. Çünkü bu dosyada eksik olan, bunca zamandır eksik olan tanığın beyanıydı. Tanığın beyanıyla aslında birçok delil de toplanmış oldu. Dosyaya dair bunu söylüyorum. Ve sonrasında da doğal olarak ki savcının mütalasını istedi mahkeme başkanı. Doğal olarak savcı da mütalasında dosyaların birleştirilmesine, dosyanın yine 37. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesini istedi. 37. Ağır Ceza Mahkemesi'ne ile ilgili daha sonrasında bir video aslında çekeceğim ama biraz böyle bir bahsedeyim. Daltonlar Çetesi, yani Barış Boyun'un talimatıyla Daltonlar Çetesi olarak bilinen Berat Can Gökdemir'in talimatıyla Haliç'te bir suikast düzenlenmişti. Belki birçok kişi hatırlayacaklardır. Haliç'in ortasına silahlı çatışma yaşanmıştı. Hatta ağır silahlarla bir çatışma yaşanmıştı. O çatışmanın iddianamesinin yer aldığı 37. Ağır Ceza Mahkemesi, Barış Boyun ve Berat Can Gökdemir'in yargılanmış olduğu dosya. Bu dosyada Çağlayan'da İstanbul Adliyesi'nde görüldüğünü altını çizelim. Şimdi savcı bu dosyayla birleştirilmesini talep etti. Çünkü Barış Boyun ve Berat Can Gökdemir'in adının geçmesi sebebiyle dosyanın oraya gönderilmesini talep etti. Bu kapsamda da Bölge İdare Mahkemesi istinaf olarak dosyayı değerlendirerek hangi mahkemenin bakacağına karar vermesi için dosyayı oraya gönderilmesini istedi. Ve sonrasında savcı talebinde tüm tutukluların tutukluluk hallerinin devamını istedi. Bu ne anlama geliyordu? Tüm tutukların tutukluk hallerinin devamına işte Dilan Polat, Engin Polat, Sezgin Polat da dahil olmak üzere 11 tutuklu bulunuyordu dosyada. 11 tutuklunun tamamının da tutuklu olarak yargılanmasını istedi. Ve sonrasında doğal olarak hani mütalasını verdiği için hakim tutuklu sanıklara ve avukatlarına bu kez savcının mütalasını sordu. Ve Engin Polat adalet arıyoruz. Adalete güveniyoruz. 9 aydır suçsuz yere tutukluyuz. Tahliye ve beraatımızı istiyoruz. Yine Sezgin Polat savcının talebi sorulduğunda Sezgin Polat şöyle bir şey söyledi. Tutuklu muyuz yine dedi. Yani savcının talimatını ya daha doğrusu mütalasını orada okuması, söylemesini, kayıtlara girmesini tekrar tutuklu olarak yargılanacaklarını orada düşündü. Hakim savcının talebi o. Ben daha karar vermedim. O kadar kolay değil bu iş dedi. Yani bir nevi hakim orada bu kararı ben vereceğim. Savcı talep edebilir ama inisiyatif bende, benim kararım geçerli diye aslında duruşmanın hakimi olduğunu da orada Sezgin Polat'a göstermiş oldu. Dilan, Engin ve Sezgin Polat'ın avukatları da müvekkillerinin bu suçu işlemediklerini belirttiler. Hepsinin tutuksuz yargılanmalarını ve adli kontrolle salı verilmesini talep ettiler. Yine aynı şekilde bir başka Dilan Polat'ın avukatları da sağlığının yerinde olmadığını, duruşma salonunda yere yığıldığını, ara kararlı duruşmadan ayrıldığını, çocukları bizim annemiz hiç gelmeyecek diye artık konuşmaya başladıklarını, çocuklarının da sağlığının yerinde olmadığını, Dilan Polat için de adli tıbbın sağlığı iyi değil raporu verdiğini, Anadolu Adliyesi'nde savcı tahliyesini istemiştir, müvekkillerimin beraatını ve tutuksuz yargılanmalarını istiyoruz. Aksi kararınız varsa da adli kontrol şartıyla bırakılmasını talep ediyoruz diye taleplerini ilerlediler. Tabii burada bir de bir anekdottan daha bahsetmem gerekiyor. Bir yerde hani doğal olarak notları okurken hani anlatırken kaçırdım. Duruşma başında Engin Polat, Dilan Polat o esnada dışarı çıkartıldığında Engin Polat arka tarafta kızı vardı ama Dilan Polat'ın bu durumlarını kızı görmediğini belirtebilirim. Kızının geçtiğimiz günlerde doğum günüymüş ve Engin Polat da kızının doğum gününü duruşma salonunda kutladığını da belirtebilirim. Doğum günü kutlu olsun kızım diye söyledi. Doğal olarak kızı da ismini zikretmeyeceğim. Kızı da babasına yönelik teşekkür ettiğinin de altını çizelim. Ve duruşma yine diğer tutuklu sanıkların savcının mütalasına verdikleri cevapla birlikte olarak tamamlandı ve hakim ara karar için duruşma salonunu boşalttı diye düzeltiyorum. Bunu şunun için söyleyeceğim. Sonrasında bunu şunun için söylüyorum. Yaklaşık bir 20 dakika hakim dosyayı inceledi ve sonrasında da avukatları duruşma salonuna tekrar çağırdı ve kararını açıkladı.
Kararı okuyacağım ve bu kararda da dosyanın birleştirilmesine karar verdi. Yani yine şöyle okuyayım. İstanbul 37. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki esas sayılı dosyanın birleştirilmesine uyuşmazlığı çıkmış olmakla görevli mahkemenin belirlenmesi için dosyanın İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'ne gönderilmesine karar verildiğini söylüyor. Ve sonrasında haklarını yakalama kararı bulunan sanıklardan Barış Boyun, Batıncan Gökdemir ve Beratcan Gökdemir'in yakalama hallerinin devamına, yakalama emirinin infazının beklenmesine diye bir cevap veriyor. İşte asıl burada bütün herkesi ilgilendiren, daha doğrusu sosyal medya ile birlikte merakla beklenen bölüme geleceğiz. O da 4. maddedeydi. Sanıklar Dilan Polat, Engin Polat ve Sezgin Polat'ın üzerlerine atılı bulunan suçlardan mala zarar verme, suçu şikayete bağlı olup müştekinin vazgeçmesi. Şimdi müştekinin vazgeçmesi Banu Parlak'ın, yani müşteki olan Banu Parlak'ın Polat ailesinden şikayetinin vazgeçmesinin önemine dikkat çekiyor burada hakim. Sonra yine devam ediyorum. Tutukluluğu bulundukları birden çok kişiyle birlikte silahlı tehdit suçuna azmettirmeye ilişkin olarak öngörülen müeyyidenin 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasını öngörmesi, dosyadaki tek tanık olarak görünen tanık Halil İbrahim Kalkan'ın dinlenmiş olması. Şimdi burada şu kısım önemli. Birincisi dediğim gibi tanık Halil İbrahim Kalkan dinlendiği için artık dinlenecek başka bir tanık yok. Ama bir taraftan da azmettiricilikten eğer ki ceza alacaksalar da 2 yılla 5 yıl arasında bir hapis cezası alacaklar ve alt sınırdan 2 yıl alırsalar da aslında yattıkları sürede bu anlamda alacakları cezayı da karşılamış olabileceğini belirtiyor buradaki kararıyla hakim. Bu suç yönünden dosyanın esasına etki edecek, toplanacak ve karartılacak delilin kalmamış olması, yani bütün delillerin toplandığını yinelemiş oluyor. Tutukluluğun bir tedbir olması, bu haliyle mahkemece tutukluluktan beklenen faydanın maksimum düzeyde sağlandığının değerlendirilmesi gözetilerek tahliye taleplerin kabulü ile tutuklu bulundukları birden çok kişiyle silahlı tehdit suçlarından CMK'nın 267. maddesi gereğince iddia makamı tarafından Küçükçekmece Nöbetçi Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz edebilir diye bunu belirtiyor. Şimdi burada yine önemli bir bölüm daha var. Hani size onu da belirtmem gerekiyor. Hani burada diyor ki artık diyor savcı diyor eğer isterse diyor nöbetçi mahkemeye diyor bu anlamda itiraz edebilir diyor. Bu tahliyelerle ilgili itiraz edebilir diye bunu belirtiyor. Bir hakkın tahliyelerine, işte bakın bu kısım çok önemli. Şimdi muhtemelen bir hakkın tahliyelerini birçok kişi bilmeyebilir. Ne anlama geldiğini sizlere söylemek istiyorum. Bir hakkın tahliyesi anlamına gelen şudur. 3 sanık hakkında da koşulsuz, şartsız, yani adli kontrol dahi olmaksızın tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilmesi anlamına geliyor. Şimdi biz daha önceki Polatların dosyasının ana dosyadaki biliyorsunuz ki tahliyeler vardı. Oradaki tahliyelere baktığımız zaman adli kontrol şartıyla tahliye olmuşlardı. Yani tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmışlardı. Adli kontrol ne demekti?
Bilindiği gibi işte haftanın belirli günlerinde karakola giderek imza vermeleri gerekiyor. Biz kaçmadık, buradayız, bu adresteyiz, bu adreste ikamet ediyoruz, halen buralardayız diye ısrarla o imzayı atmaları gerekiyor. Eğer o imzayı atmazsalar haklarında yeniden yakalama karar çıkıyordu. Ama burada bir hakkın tahliyelerine, yani şartsız, koşulsuz tahliyelerine karar verildi. Bu da Polatların tahliye kararını savcı dediğimiz gibi itiraz edebilir. Zira mütalası devam etmesi yönündeydi. Ama itiraz edeceğini ben çok düşünmediğimi de belirtiyorum. Çünkü katılan sıfat olarak baktığımız zaman da Banu Parlak ve avukatları itiraz edebilirdi. Banu Parlak ve avukatı da artık dosyada çekildikleri için, sadece dinleyici olarak bulundukları için onların da bir itiraz etme hakları yoktu. Ki zaten dilekçesinde de Polat ailesinden şikayetini geri çektiği için de bu itiraz yapabilecek başka bir mercenin kalmadığını, bu anlamda bir tarafın kalmadığını belirtmekte fayda var diye söylüyorum. Başka bir suçtan tutuklu veya hükümlü değillerse derhal salı verilmeleri için Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına müzakere yazılmasına. Şimdi bakıldığı zaman şimdi başka bir suçtan tutukluluğu yoksa diye söylüyor. Fakat Polatların bilindiği gibi başka bir suçtan tutukluluğu vardı. Hatta Polat ailesiyle ilgili olarak bilindiği gibi Dilan Polat, Engin Polat ve Sezgin Polat'la ilgili iki tutuklama kararı bulunuyordu. İlk tutuklama kararı kara para soruşturmasıyla başlayan, vergi kaçırma içinde barındıran, yasa dışı bahisi içinde barındıran ana dosya olarak bilinen Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığındaki tutuklama kararıydı. Şimdi o haklarındaki bir karar. İkinci karar da işte Banu Parlak'ın iş yerinin kurşunlanması kararıydı. Bu iki tutukluluğu kalkmadan doğal olarak cezaevinden çıkmalarının imkanı yok. Şimdi gelecek olursak ki son duruma, son durumda Banu Parlak'ın iş yerinin kurşunlanması dosyasından artık tahliye oldular. Adli kontrolsüz tahliye oldular ve tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldıkları için önümüzdeki Temmuz ayında, özellikle 11 Temmuz'da tutukluluğun değerlendirmesi yapılacak. Ana dosyayla ilgili bir tutukluluğun değerlendirmesi yapılacak Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında. Şayet oradan çıkacak Polat ailesiyle ilgili olumlu bir karar ya da tahliye kararıyla artık cezaevinden çıkacakları anlamına geldiğini belirtebilirim. Bunun altını çizebilirim. Yine bir anekdottan daha bahsedeceğim sizler için. Haziran ayındaki tutukluluk değerlendirmesinde bilindiği gibi Sıla Doğu'nun da aralarında bulunmuş olduğu, Can Doğu'nun da aralarında bulunmuş olduğu birçok tutuklu şüpheli serbest bırakılmıştı. Neden serbest bırakılmıştı? İşte rapor gelmişti. Raporla birlikte de adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. İşte savcı, dosyanın savcısı o isimler serbest bırakılırken aslında Dilan Polat'ın da tutuksuz yargılanmasını, adli kontrolle serbest bırakılmasını talep etmişti. Fakat nöbetçi sulh ceza hakimliği bu karara Dilan Polat konusunda Red vererek diğer sanıkların, diğer şüphelilerin hepsinin tutuksuz yargılanmasına karar vermişti. Şimdi o yüzden bu 11 Temmuz çok önemli. 11 Temmuz günü eğer ki Dilan Polat'la ilgili, Dilan Polat, Engin Polat, Sezgin Polat, Alper Kürşat Polat, bununla ilgili, bu isimlerle alakalı şayet savcılık yine tutuksuz yargılanmaları konusunda bir mütalasını sunarsa evet o gün tahliye olma olasılıkları var. Ama eğer ki savcılık mütalasında tutuklu hallerinin devamına derse nöbetçi usul ceza hakimliği dosyayı değerlendirecek ve bir karar vermiş olacak. Ama yine şunun da altını çizmekte fayda var. Az önce de belirttiğim gibi dosyanın ana hatlarıyla baktığımız zaman en önemli iki tutukluluk bulunuyordu önlerinde. O tutuklulukların biri kalkmış oldu. Önümüzdeki Temmuz ayında da diğer tutukluluk kararı kalkarsa Polat ailesi artık cezaevinden tahliye olacak anlamına geliyor diyebiliriz. Ve böylece bu videoyu da burada sonlandırarak hepinize hoşça kalın diyorum.